Beraber havuzdayız.
Havuz arkadaş.
Havuz arkadaşım.
Adı ne? Buğlem. Merhaba Buğlem.
Merhaba.
Evet. <laughs> Hadi bir şeyler söyleyin. Hı.
Havuzdan ben atlamayı kararlandım.
Tamam, Buğlem de atlasın o zaman.
Hadi gel Buğlem. El ele tutuşarak atlayalım mı? Olur. Elini ver şimdi. En güzel yerinden. Gel. Ama bak sakın buradan atlayalım. Tamam ama uzaktan atlamayalım. Bak buradan atlamayalım.
Tamam, hadi atlayın.
Ay! Yere düşürdüm.
Tamam Nisan, sen de oradan atla. Ya da kalk atla, tamam. Hadi. Aferin. Hı. Buğlem, artık Nisan'ın rüyası yazarsın, bu videoyu izlersin, tamam mı? <laughs> Tamam. Hadi kapatıyorum, sonra yine çekerim.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz. <laughs>